Ee, Bade nerede abisi? Abisi Bade nerede?
Kardeşim. Kardeşim.
Kardeşin nerede Barış?
Kardeş, kardeşim gel. Gel.
Tamam bırak.
Seni kaydıracağım. Gel. Kaymaya gidiyoruz hadi. Gel. Oradan gel. Astronot.
Yavaş anneciğim. Anneciğim öyle çıkamaz ki kardeşim.
Biraz daha gel. Üst kata doğru.
Üst kattan kayamaz.
Niye?
Çok yüksek, üst kattan kayamaz.
Yok. Ben bir kayayım.
Düşer anneciğim, üst kattan kayamaz.
Yok sarı kaydırak.
Tamam bir sen kay sarı kaydıraktan.
Ben, yok sarı kaydıraktan ben, ben bu kaydırak.
Tamam sen oradan kay. Bade görsün bir seni.
Kardeşim.
Efendim.
Bak. Sen de gel.
Hoppa. Oradan gelemem abi, gel.
Yok. Küçük kaydıraktan kayalım.
Tamam, beni aşağıdan tutar mısın?
Tutarım gel.
Gerçekten tutabilir misin?
Evet gel. Kay.
<laughs>
Kardeşim. Yat. Ben de atlayabilirim artık. Atlayabilir miyim?
Helal.
Atlayacağım oradan.
Tamam şimdi yavaş kardeşin kaysın. Çıksın.
Atlıyorum. Bak atlayayım mı? Evet atlayayım. Evet. Atla o inerim. İnebilirim. Bak.
Anneciğim bir basamak neden basmadan çıkıyoruz? Bade. Abi beni tutar mısın? Tutabilir misin beni? Dur çekil bir kayayım öyle tut.
Evet tabii.
Hadi geliyorum.
Gel hazırım.
Hazır mısın abi?
Peki yavaş. Peki yavaşça dönelim mi senle?
Hadi dönelim. Hadi abinin yanına Bade. Bak abin gidiyor, bak bindi gidiyor. Hadi gel.
Dur biraz geri. Hadi.
Dur dur dur. Anneciğim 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 dur dur gel. Oradan değil Bade, şuradan. Dur yavaş bir otursun annem abi. Kardeşim. Dur Barış'cığım. Tamam tut buradan Bade. Tut abinin oradan tut. <laughs> Alkış Bade'yi. Hadi şarkı söyleyelim şimdi.
Kardeşim bizim. La la la.
Sar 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 makarayı.
La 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 la. La.
Hadi çöz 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 makarayı.
Bir güzel şarkı la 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 la. Yazı yazmışlar bak.
Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap. Yavaş yavaş. Komşu yavaş yavaş.
Bir ben
Çok hızlı döndürüyorsun.
Komşu komşu tak tak tak.
Yeter mi Bade bu kadar?
Abi ben düşeceğim galiba.
Bade.
Evet bak düştüm ben. <laughs>
Bade tırmanma yolunda çıkmayı öğreteyim mi?
Hadi öğret bana.
Bak. İlk önce şuradan.
Gel abiye bak. Abiye bir bakalım ya.
Bak. Şuradan tutacağım. Bak. Şöyle ayağımı koyacağım. Gel. Gel kardeş.
Yapamayacağım ben onu.
Kayacağım. Bak. Bak.
Buyur. <laughs>
Kardeş. Anne ben bu işi kaydıraktan kayacağım. Anne bak.
Sıkı tutun bak.
Tane
Oo Barış sen ne yaptın?
Peki. Peki.
Bak abiye bak. Oo. <laughs>
Peki. Tamam. Kardeşim bak. Gördün mü? Tam nereye çıktım. Gel. Gel kardeşim.
Geliyorum. Abi beni mavi kaydıraktan tutabilir misin? Hadi lütfen düşerim.
Yola gelsin. Yola.
Alkış.
Yola gel.
Bu parkın adı neydi Barış?
Armut Park.
Tamam dur dur çekme, hayır hayır. Hoşça kal Bade.